Fuarın ilk günü bugün. Heyetleri karşılıyoruz. Dışarıdan gelen misafirlerimiz, müşterilerimiz de var. Bizi geçen sene fuardan da buraya katıldığımızı bilenler geliyor. Şu an için güzel. İlgi aslında önümüzdeki günlerde daha da belli olacaktır. Bugün ilk gün olduğu için çok şey yapmayabiliriz. Hani öngörümüz iyi geçeceğine dair. Şimdi şöyle, ekonomik kriz, hani bu küresel bir krizden sonra biraz da ülke olarak daha fazla biz kalıcı olarak hani bir krizle maruz kaldık. Malum işte ekonomik krizin başlarında gelen üretim yapılmaması ve serbest piyasayla Merkez Bankası arasındaki kur değişikliği. Ekonominin doğru, dürüst, emin ellerde olduğu takdirde olacağına dair düşüncelerimiz var. Umarım önümüzdeki dönemde böyle bir şey gerçekleşir.
Yani fuarın başlangıç düzey olarak iyi gidebildiğini düşünüyoruz. İyi gideceğini de düşünüyoruz. Böyle bakalım. İnşallah ilerleyen zamanda daha yoğun bir şekilde ziyaretçileri karşılarız. Biz direkt bizim bütün ham maddelerimiz dolar ve euro bazında en çok etkilenen grupta yer almaktayız. Şimdi ülke menfaatleri doğrultusunda hareket ediyoruz. Temennimiz bir an önce sistemin düzeltilmesi ve bizlerin de feraha kavuşması. Yalnız dediğimiz gibi sektörel olarak dolara bağlı olduğumuz için yani enflasyon bizim için çok önemli. Bu süreçten sonra düzeleceğine inanıyoruz.
Fuar oldukça iyi, heyecanlı. Ürünlerimize ilgi oldukça yoğun. Zaten sizler de gördünüz. Farklılıklarla gelmeye çalıştık buraya. Standart dışı ürünlerimiz var. Dolayısıyla halkın, ziyaretçilerin ilgisi de oldukça yoğun. Beklentilerimiz buradaki bu ürünlerimizi Türkiye'ye getirdiğimiz, ithal ettiğimiz ve üzerinde çalışmalar yaptığımız bu bütün ürünleri halkımızla paylaşmak, herkesin olabildiğince her şeyden haberdar olmasını sağlamaktır. Ekonomik kriz tabii ki hepimizi etkiliyor. Fakat her şeye rağmen biz üretmeye ve ürünlerimize değer katmaya devam etmek zorundayız. Bu şekilde bu yolda ilerliyoruz.
Kurulan global emlak firmasının franchise'ını aldık. Yaklaşık 7 aydır Van'da faal olarak devam ediyoruz. Bu aynı zamanda bizim katıldığımız ilk fuar.
Şu an ilk gün olmasına rağmen bir ilgi var, talep var. Protokol girişleri oldu, ziyaretler oldu. Şu an iyi gidiyor yani. Yani emlak sektöründeyiz. En çok da belki krizden etkilenen sektörlerden biriyiz. Maalesef piyasa olmadığı için gündelik fiyatlar, güncellemeler vesaire ekonomik kriz şu an çok derin şekilde hissediliyor. En çok da bunu biz hissediyoruz.
Duşakabin ve banyo dolabı üzerine imalatımız var. Onun dışında ekseriyet jacuzzi, tekne küvet ve imalatı yapıyoruz. Yaklaşık 7 senedir Van'dayız. Van'a gelmeden önce İstanbul'daydık. Yaklaşık bir 20 senelik de sektörde tecrübemiz var ve emin adımlarla yavaş yavaş ilerliyoruz. Fuara ilgi bu sene katılım çok fazla var. Yaklaşık biz bu üçüncü fuara katılışımız. 3 senedir katılıyoruz. Geçen senelere nazaran bu sene fuar bayağı iyi katılım var. Ama bugün ilk gün olduğu için tam net bir şey diyemiyoruz. Hani onun dışında faydası var mı? Var tabii ki. Yani fuardan beklentilerimiz, bizim işimiz inşaat sektörüne dayalı olduğu için daha çok müteahhitlerle biz diyalog içerisindeyiz. Hani onun dışında ekseriyet parakende pek fazla satışımız olmuyor. Sebebi de şu, bayilerim var. Bayilik sistemiyle çalışıyorum. Türkiye geneli yaklaşık bir 160-170 tane bayim var. Ama hani parakende dediğim gibi pek fazla yapmıyoruz ama elimize gelince değerlendirmeye çalışıyoruz elimizden geldikçe.
Fuara bugün yani ilk gün itibariyle ilgi yoğundu. Zaten geçen seneki fuar da öyleydi. İş sonraki öbür günde bitiyor. Yani ilk gün her zaman fuar yoğun oluyor. Beklentilerimiz fuar, bizim zaten belli bir alana hitabımız var. İnşallah fuar İran, Irak, diğer çevre ülkelerde inşallah katılım bekliyoruz biz fuarda. Ekonomik krizi şöyle değerlendiriyoruz. Yani daha çok bu ekonomik krizi biz yerel çerçevede değerlendiriyoruz. Yani dünyada her ne kadar gıda fiyatlarında falan ucuzlama olsa da bizim Türkiye yansımadığını görüyoruz. Bu da sebebi siyasi sebeplerden dolayı, başka sebeplerden dolayı var. Yani istesek istemesek de bir ekonomik kriz var. Toplum buna derinden hissediyor. İşte inşallah biz de çözüm odaklı yaklaşımlar bekliyoruz bu krize.